Olduğundan dolayı dayı ben şunu bir kapayım ya. Evet, oyundaki bir F30. Oyunda F30 ismiyle beraber geçen aslında Alfa Romeo olaraktan baktığımız zaman bu arabanın pazarı çok değişik. 500-600'e satanlar da var. Aynı şekilde kardeşim o arabayı bağırtma bak. Arabayı aldım, conta mı yakmaya çalışıyorsun? Motorunu bitirme, ben o akşam çekilişte vereceğim ona, haberin olsun yani. Pazarı çok değişik yani 500-600'de de satan var. 5-6 milyona da satan var. Güzel bir şekilde modifiye edip 10 milyona da satan var yani. Öyle değişik bir araba. F30 diye bilinen, kardeşlerimizin genelde F30 diye bildiği öyle bir pazarı olan bir araba. Şimdi beyler biz bir tane Jeep aldık, okey. Aa, 1 dolar. Baba araba 1 dolar ve satılmıyor. Çok ilginç abi. Araba 1 dolara ilanla bu kadar uzun kalır mı? Gerçekten çok ilginç. Çok oyunculu modda iki araba sat görevi varmış bu arada, evet. O yüzden bunu hemen alıyorum. En azından görevimizi tamamlayıp coin alalım. Modifiye yaparken belki bir jant falan bir şeyler beğenirsek en azından jant aşaması için coin lazım oluyor bize. Biliyorsunuz maalesef hesapta yer satın alma problemi olduğundan dolayı, yer alamadığımdan dolayı bu arabayı ufaktan bir güzelleştirelim bu arada laf açılmışken. Ne yapıyoruz abi? Coinleri genelde böyle jant, lastik almak için kullanıyorum yani.